E, düzenlemiş olduğumuz sadece gazetecilere ait, gazeteciler ve sat yönetimi buluşturan iftara katıldığınız için teşekkür ederiz. E, daha önceki yemeklerde hep haber amaçlı <clears throat> davetler varken bu özellikle biz basın mensuplarıyla bir arada olmak istedik. Çorlu'daki e, tüm emekçi gazetecilerle, e, çalışanlarla, muhabirlerle, köşe yazarlarıyla, e, müdür, yazı işleri müdürleriyle bir arada olalım dedik. Ve katılım bizi memnun etti. Teşekkür ederiz. Gerçi bu akşam birden fazla organizasyon olduğu için e, parça parça katılım oldu. Arkadaşlar bir kısmı kalkıp gitmek zorunda kaldılar. Daha sonra sizler gibi tatlıya katılanlar ve işin tadını getirenler oldu. Biz yine teşekkür ederiz. Ben <clears throat> bu nedenle e, teşekkür ederiz. Burasını geçelim. Şimdi e, tabii bu derneğin bir etkinliği. Benim şahsi bir etkinliğim olmadığı için sizinle ilgili bir haber e, bekliyorsunuz benden. E, bizim bir adaylık çalışmamız daha bildiğiniz gibi var. Yani mutlaka mutlaka bir açıklamamız olacak. E, büyük ihtimalle sürecin sonuna doğru e, bir ekip halinde dostlarımızla toplanıp karar vereceğiz. Ve e, bir beklenen bir açıklama olacak. Tabii tepeye çıkınca insan tepede rüzgarlar sert esiyor. Ee, süreçte üzücü olaylar da yaşanıyor. Ama görüşmek üzere, selam söylüyorum. Herkes gerçekler ortaya çıkacaktır. Ee, bununla da ilgili yakında açıklamalar yapacağız. Ben katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Süreç derken iki Eylül.
iki Eylül'e kadar mutlaka ama mutlaka e, biz iki bin dokuzda belediye başkanı adaylığı vardı. Aday adaylığı vardı. Daha sonraki süreçte iki bin on birde milletvekili adaylığında biz herhalde iyi bir performans gösterdik. Ona inanıyorum. Sizlerin teveccühüyle. E, kopmadık siyasetten. Partimiz için hizmete devam ettik çalışmaya. E, bunu da bir şekilde e, bir göreve, biz her türlü göreve talip olduk. Her türlü görevi de layıkıyla yerine getirmeye çalıştık. Bundan sonraki aşamada gene görev verilirse layıkıyla yerine getirmeye çalışacağız.